Değer artış kazanç vergisi özellikle taşınmaz alımlarında, bilhassa örneğin bir arsa aldığımızda bu arsayı belli bir süre içerisinde elimizden çıkarttığımızda aradaki olumlu farkın, tabii enflasyon uygulanarak aradaki olumlu farkın vergilendirilmesi. Bu noktada özellikle arsa alımlarında, daha sonrasında arsanın konut haline geldikten sonraki satışlarında veyahut da direkt arsanın yine arsa olarak satışlarında, iş yerleri satışlarında aradaki fark ciddi bir rakama ulaşabiliyor. Bu rakamlar üzerinden de değer artış kazanç vergisi alınması gerekiyor. Bu kısım maalesef es geçilen kısımlar. Hazine ve Maliye Bakanlığı ve Vergi Denetim Kurulu bu noktada tapu sisteminden gerekli bilgileri, banka hesap hareketine ilişkin gerekli bilgileri, kredi çekilip çekilmesi için gerekli bilgileri çok rahat bir şekilde, hızlı bir şekilde alıyor ve yapay zekada kullanmaya başladılar. Algoritmalar üzerinden de bu rakamlar çok net bir şekilde tespit ediliyor ve cezalı tarhiyatlar gönderiliyor. Maalesef dikkat etmemiz gerekli. Bir diğer durum arizi kazançlarımız. Eğer sürekli arz etmeyecek şekilde ticari faaliyet ya da serbest meslek faaliyetini yaparak eğer bir kazanç elde ediyorsak, sürekli arz ediyorsa bu durumda mükellefiyet tesisi gerekli tabii ki. Ama sürekli arz etmeyecek şekilde arzi yapmış olduğumuz kazançlardan elde ettiğimiz gelirler varsa 2025 yılı için 280 bin liralık bir istisna belirlenmiş durumda. 280 bin liranın altındaki kalan arzi kazançlarımız açısından herhangi bir vergi söz konusu olmayacak. Ama bunun üzerine çıkıyorsak bu durumda vergiye tabi kalacağız. Özel tüketim vergisi istisnası son dakika değişiklik oldu.
Evet, son dakika. Son dakika.
27 Aralık 2024 tarihinde kanun yürürlüğe girerek özel tüketim vergisi açısından engellilere sağlanan istisna kısmı hem süre açısından daraltılmış oldu hem de alınabilecek araçlar açısından da yerlilik şartı getirilmiş oldu. Sosyal devlet ilkesi kapsamı açısından da yine değerlendirmesi gereken kısımlar var ama hukuk devleti açısından bazı noktaların altını çizmemiz gerekiyor. Kanunlaşma süreci çok hızlı oldu. Tabii bu nokta çok fazla mağduriyetlere de sebebiyet verdi. Kanunlaşma sürecinin ve refleksin bu kadar hızlı olması beklenen bir durum muydu? Özellikle 1 Ocak 2025 sonrası yeniden değerleme oranı dahilinde işte vergilerimiz, cezalarımız tamamen artmış oldu. Özel tüketim vergisindeki istisna tutarı alınabilecek araçlara ilişkin rakamımız da artacaktı ki bu 2024 Kasım ayında belli olmuştu. 1 milyon 591 bin liralık 2024 yılındaki engellilerin alabileceği araçlar 2025 yılı için 2 milyon 290 bin liraya çıkmıştı. Yani 2 milyon 290 bin liralık fatura kesilecek olan tutara kadar araçlar alınabilir hale gelmiş. Tabii bu noktada ilgili rakam da artınca haklı bir beklenti olarak da buna bir refleks gösterilebilir. En çok beklenti olarak da ilgili rakam aşağı çekilir düşüncesi vardı. Yani bu şekilde bir rakam olmaz ama biraz daha aşağı çekilir ve araç satışının bu şekilde düşmesi sağlanabilir gibi bir refleks bekleniyordu. Engelli vatandaşlarımızın ve yakınlarının engelli indirimiyle, daha doğrusu kanun tabiriyle ÖTV istisnalı bir şekilde araç almaya yönelmesindeki en büyük etkenlerden bir tanesi özel tüketim vergisi oranının yüksekliği.
2 yıldır bu noktada herhangi bir şekilde düşürme de yapılmadı ya da söz konusu matrahlara ilişkin yeniden bir belirleme de yapılmadı. Şu an fosil yakıt kullanan, işte benzin, motorin ya da LPG kullanan araçlarda, 1600 cc'ye kadar olan araçlarda özel tüketim vergisi oranı %80. Özel tüketim vergisi oranı eklendikten sonra %20 katma değer vergisi de eklenmiş oluyor. Yani özel tüketim vergisinin de aslında KDV'si alınmış oluyor. Katma değer vergisi kanununda söz konusu matrah dahilinde daha önceki alınan vergiler de dahil edildiği için bu noktada örneğin 1 milyon liralık bir araç için %80 ÖTV uygulandığında aracın fiyatı 1 milyon 800 bin lira olacak. %20 de KDV eklediğimizde 2 milyon 160 bin liraya çıkacak. Yani rakam bu şekilde artmış oluyor. ÖTV istisnalı araç aldığımızda %80 ÖTV alınmadığı zaman engelli vatandaşlarımız, engelli yakınlarımız sadece %20 KDV ödüyorlardı. Yani örneğin 1 milyonluk aracı 1 milyon 200 bin liraya alacaklardı. Yine bu rakamda kısımda değişiklik olmadı. Rakam aşağı çekilmedi. Yani 2 milyon 290 bin liraya kadar tutardaki araçlar alınabilecek. En önemli değişiklik ne oldu? Cumhurbaşkanı kararıyla ilgili oranı %40'a çıkartmış oldu. İki katına çıkartmış oldu. Şu an engelli ÖTV istisnası dahilinde alınacak araçların %40 ve üzeri yerlik oranına sahip olması gerekli.